Değerli basın emekçileri, saygıdeğer misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz on beş Şubat'tan bu yana Van halkının iradesine yeniden bir kayyum atandı. Bu çerçevede o günden bugüne kadar çok sayıda Türkiye'nin her yerinde bizimle dayanışma içerisinde olan değerli siyasi partileri, sivil toplum örgütleri dayanışma içerisinde oldular. Bugün de bizimle dayanışma içerisinde olan Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Ali Mahir Başarır, Diyarbakır Milletvekili Sayın Sezgin Tanrıkulu, İstanbul Milletvekili Sayın Yunus Emre, Hatay Milletvekili Sayın Nermin Yıldırım, Şanlıurfa Milletvekili Sayın Mahmut Tanal, Cumhuriyet Halk Partisi Van İl Başkanı Sayın Sıraç Bedirhanoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Van bütün ilçe başkanları, gençlik kolları başkanları, kadın kolları başkanları ve teşkilatı bizlerle dayanışma duygularını paylaşmak için bizleri ziyaret ettiler. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Evet, hepinizin yakında takip ettiği gibi Türkiye'de ne yazık ki hukuksuzluk her gün derinleşiyor. Demokrasi rafa kaldırılmış, var olan anayasa rafa kaldırılmış, hukuk hiçbir şekilde uygulanmıyor. Tamamen siyasallaştırılmış olan yargı eliyle seçilmiş olan belediye eş başkanlarımıza çeşitli davalar gerekçe gösterilerek bu halkın seçmiş olduğu iradeye her dönem bir tahammülsüzlük ve tanımama durumu yaşamaktayız.
Van halkı iki dönem üst üste kayyum rejimine karşı otuz bir Mart'ta çok güçlü bir tutum ortaya koydu. Çok güçlü bir duruş ortaya koydu. Herkesin doğru okuması gerektiği bu duruşu ne yazık ki arada on bir ay geçmeden yeniden bir hukuksuzluğa imza atılarak Van halkının iradesi tekrar gasp edildi. Aslında biz bu gaspın amacını biliyoruz. Amaç bu ülkede demokrasinin gelişmesinin önüne geçmek, toplumsal barışın önüne geçmek, hukukun gelişmesinin önüne geçmek, her şeyi kendilerine göre ve ülkeyi kendi mallarıymış gibi kullanmak isteyen bir zihniyetin yaklaşımı olduğuna inanıyoruz. Bugün sözüm ona kanunlarla bunu yaptığını iddia edenler ama şunu çok iyi bilsinler ki Türkiye halkları bugün Van halkının yanındadır. Trakya'sından Akdeniz'ine, Ege'den İç Anadolu'ya, ülkenin her kesimi bugün bu hukuksuzluğa, bu hukuksuzluğu asla kabul etmiyor. Onun için hep beraber bu hukuksuzluğun karşısına geçmek, toplumsal barışı daha da büyütmek, demokrasiyi geliştirmek için hep beraber bu hukuksuzluğun karşısına geçmemiz lazım, mücadele etmemiz lazım. Bu çerçevede bugün bizleri ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi heyetine teşekkür ediyoruz. Burada bulunan arkadaşlarımız söz kullanacaklar. Büyükşehir Belediye Eş Başkanlarımız, milletvekillerimiz. Ben tekrardan hepinizin katılımından dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, saygıdeğer basın emekçileri, öncelikle bizler de e, Büyükşehir Belediye Eş Başkanları olarak sevgili Neslihan Şedal Eş Başkanımız ve ben e, Cumhuriyet Halk Partisi heyetine e, hoş geldiniz diyorum. E, biliyorsunuz seçmen iradesi, halk iradesi, seçimler, sandıklar demokrasinin en önemli ayaklarından, olgularından biridir. Maalesef görüyorsunuz, halk iradesi yok sayılıyor. Neredeyse burada yaşayan bir milyon iki yüz bin hemşehrimize tırnak içerisinde siz bu ülkeye ait değilsiniz. Siz, sizin seçme ve seçebilme hakkınız yok. Siz bir irade ortaya koyamazsınız. Biz istediğimiz an bir milyon iki yüz bin yurttaşın iradesini bir tarafa bırakıp yargıya talimat verip kumpas tuzak kararlarla iradenizin üstüne bir tane memuru getirir koyarız. Elbette bu saygısızlık sadece Van halkına karşı gerçekleşen bir saygısızlık değil. Aynı zamanda seksen beş milyon yurttaşın seçme ve seçebilme iradesine, demokrasiye, adalete, hukuka karşı gerçekleşen bir saygısızlık ve saldırıdır. Bizler otuz bir Mart seçimlerinde A K P'li adayların bütün devlet imkanlarını kullanmalarına rağmen halkımızın büyük fedakarlıklarıyla, alın teriyle, ana sütü gibi ak helal oylarıyla biz seçildik. Bizler üzerinde yürütülen yargı süreçlerinin hükümetin talimatıyla yürütüldüğünü biz sadece biz söylemedik. Bu bir mahalle dedikodusu da değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin her birimizle ilgili verdiği ve Türkiye hükümetini ağır bir şekilde mahkum ettiği kararlar var. Özetle H D P'li siyasetçilerin iktidarın siyasi talimatıyla tutuklandığını, yargılama süreçlerinin siyasi saiklerle yapıldığını, Türkiye'de bir takım yargı mensuplarının kendi görevlerini kötüye kullanarak, bilerek ve isteyerek suç işleyerek, anayasayı ayaklar altına alarak siyasi saiklerle yargılama süreçlerimizin yürütüldüğüne hükmetti. Dolayısıyla bu son verilen ceza da aslında yok hükmündedir. Teşebbüs suçlamasıyla verilen cezanın aslında e, hukuksuz ve haksız bir ceza olduğunu, sadece ve sadece kayyuma gerekçe yapılması için verildiğini artık nerede, neredeyse bütün Türkiye biliyor. Bizler buradaki kayyımın hırsızlıklarını, yolsuzluklarını çarşaf çarşaf ifşa ettik. Bu şimdiki atanan kayyım aynı zamanda otuz bir Mart seçimlerinden önceki kayyımdı. Hükümet, iktidar otuz bir Mart seçimlerinde halkın demokratik bir şekilde ortaya koyduğu tepkiden dersler çıkararak en başta da bu haddini bilmez kayyımı buradan göndererek bunu yapacağına, çünkü halkımız büyük bir başarı ortaya koymuştur, on dört sıfır yapmıştır ama büyük bir müsebbibi de bu halkın malını mülkünü kendi yandaşlarına peşkeş çeken kayyumun pratiklerinden kaynaklıydı.
Hadi hükümet onu yapmadı, en azından kayyum belki biraz utanır. Kendi etrafına şunu der: ya benim basiretsizliğim, yönetememem ve halkın malını çarçur etmemden kaynaklı Van halkı bana haddimi bildirdi. Ya ben bir daha kayyum olmak istemiyorum demesi gerekirken yeniden halkın kalan üç beş kuruşuna ben nasıl çökerimin hesabıyla gelmiş, utanmadan yeniden bu halkın iradesini gasp etmeye devam etmiştir. Buradan şunu ifade edelim. Sadece ve sadece VOTAŞ yolsuzluğunda kendi etrafına bir avuç insana üç yüz trilyon menfaat sağladığını söylüyoruz. Suç duyurusunda bulunduk. üç aydır bir gıdım ilerleme yok ama halk biliyor. Dolayısıyla buradan Türkiye toplumuna da seslenmek istiyoruz. Birlikte onurlu özgür yaşam iradesine karşı yapılan bu saldırılar karşısında bizler barış, toplumsal barış ve birlikte yaşam iradesini her koşulda savunmaya devam edeceğiz. Buradaki kayyum gasplarının öyle anlatıldığı gibi yasa, anayasa ya da tırnak içerisinde bir suçla alakası yok. Sadece ve sadece halkın kaynaklarını kendi yandaşlarına peşkeş çekme anlayışı var. Dolayısıyla bizim umudumuz Türkiye toplumudur. Bizim umudumuz vicdanlı, yüreği sevgi dolu, merhamet dolu, hukuka, adalete inanan, halkın iradesine inanan seksen beş milyon yurttaşımızdır. Biz inanıyoruz ki seksen beş milyon yurttaş çaresiz değildir. Mutlaka demokrasiyi, hukuku tesis edecek alternatifler kendilerine yaratacaktır. Ve Türkiye'nin geleceğini karartan, seksen beş milyon insanın geleceğini karartan bu bir avuç kayyum şakşakçısı ve e, hırsızlık e, heveslilerine de ortamı bırakmayacaktır. Bizler halkımıza, Türkiye toplumuna, vicdanlı insanlara güveniyoruz. Elbette bu karanlıkları birlikte dayanışarak aşacağız. Ben tekrar gelen heyetimize hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Sayın İl Başkanlarım, çok kıymetli basın, partilerimiz, çok kıymetli milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, çok kıymetli Van, Vanlı hemşerilerimiz. Bugün burada çok daha güzel bir duygu, düşünceyle birlikte olmayı biz de istiyorduk ama iktidarın alışkanlık haline getirdiği yine bir kayyum uygulamasıyla karşı karşıyayız. Van halkı bir valiyi seçmedi. Bir belediye başkanı seçti.
Ve üçüncü kez maalesef ki Van halkı kayyuma mahkum edilmek isteniyor. Bunu kabul etmeyeceğiz. Biz demokrasinin tüm kuram ve kurallarını, hukuk devletini, yasa devletini, ilke ve kurallarının uygulanmasını istiyoruz. Ama her sabah bir soruşturma, her sabah bir kayyum, her sabah bir hukuksuzlukla uyanmak durumunda kalıyoruz. Değerli dostlarımız, bakın, anayasanın on maddesi, temel hak ve özgürlüklerle ilgili on maddesi şu anda askıya alınmış durumda. Hakim teminatı yok. Basın özgürlüğü yok. Sendika, sendikalaşma yok. Düşünce ve fikir hürriyeti yok, yok, yok. Üzülerek söylüyorum ki tek elden Ankara'dan ve İstanbul'dan bir sağ başsavcı ve Ankara'daki bir yapı Türkiye'yi esaret altına almış durumda. Olmaz. Bunu kabul etmeyeceğiz. Buna karşı hep beraber direneceğiz. Yasa net. Göreviyle ilgili işlenen suçlar diyor. Kendi belediyelerinde, A K P'nin belediyelerinde tam bu suçun tarifi var. Rüşvet var, zimmet var, irtikap var. Onlarla ilgili hiç soruşturma yok. Burada görevleriyle ilgili tek soruşturma olmayan bir belediye başkanını görevden alıp vali atıyorsunuz. Tam da aslında sorun bu. Cumhurbaşkanı İstanbul'u, Van'ı, Adıyaman'ı ya da Edirne'yi kaybettiği için üzülmesinin tek sebebi para. Parayı yönetmek istiyor. Vakıflara aktarmak istiyor, seçimde kullanmak istiyor. O yüzden biz bugün Van halkının iradesi için buradayız. Demokrasi için buradayız. Hukuk için buradayız. Bir hakkın teslimi için hep beraber tepki vermek için buradayız. Kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Teslim olmuyoruz, olmayacağız. İrademizi vermiyoruz, vermeyeceğiz. Bunu hep beraber yapacağız. Son sözüm. Bu sadece Van'ın sorunu değil. seksen altı milyonun sorunu. Hukuku, hukuk kurallarını, anayasayı bir kez ihlal edip buna seyirci kalırsak hiçbir seçimin artık bu ülkede anlamı olmaz. Hiç kimse bana bir şey olmaz demesin. Susarsak bir gün herkesin kapısı sabah sıfır altıda çalınır.
O yüzden demokrasi için, hukuk için, adalet için hep beraber olacağız. Ben sayın il başkanlarımızın, belediye başkanlarımızın, ilçe başkanlarımızın bugün bizi kabul etmesi, misafir etmesi, dayanışma göstermesi, beraber olmamızdan dolayı mutluyum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Van'ı, Van'ın iradesini, bir milyon iki yüz bin Van halkını yalnız bırakmayacağız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sezgin abi sen de birkaç cümle söyler misin?
Buyurun. Pardon.
Değerli dostlarım, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok farklı bir zamandan geçiyoruz. Topyekün bir hukuksuzlukla, saldırıyla karşı karşıyayız. Bunu ancak birlikte mücadeleyle, eksiklerimizi tamamlayarak ve hedefimizi de doğru tespit ederek yenebiliriz, başarabiliriz. Bu mesele tabii ki bugün Van'la ilgilidir. Dün Mardin'le ilgiliydi. Önceki gün Tunceli Ovacık'la ilgiliydi. Hemşeriniz, dostunuz Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer'le ilgiliydi. İşte Beşiktaş Belediyesi ile ilgili. Ve hepinizin çok dikkatle takip ettiğiniz gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili aynı zamanda. Daha bu sabah bir dava daha açtı. Dolayısıyla topyekün bir kuşatmayla karşı karşıyayız. Türkiye'de bütün bunları yargıyla, hukukla, adaletle izah etmenin anlamı yok. Çünkü Türkiye'de hukuk da yok. Anayasa askı, askıya alınmış durumda. E, tamamen Sayın Erdoğan'ın bir daha seçilmesine odaklanmış bir süreç var. O süreçte bütün muhalefet odaklarını dağıtmaya ve Türkiye'nin asıl gündeminden koparmaya, yargıyla, yargı uygulamalarıyla baş başa bırakmak amaçlanıyor. Daha geçen gün, Perşembe günü İstanbul'da on belediye meclis üyesi gözaltına alındı ve tutuklandı. O tutuklama gerekçeleri çok açık bir biçimde sizlerin, bizlerin ortak iradesiyle sadece Van'da değil ama Türkiye'nin her yerinde temsil edilmelerinin istenmediğini, istenmediğini ve bunun bir suç olduğunu çok açık bir biçimde yazdılar, ifade ettiler ve tutuklama gerçekleşti ve tutuklanan arkadaşlarımız hepsi bizim hemşehrilerimiz, dostlarımız. Bu sabah itibariyle daha İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza karşı bir dava daha açıldı. Hepinizin sesi olan Halk T V'ye karşı bugün iddianame düzenlendi. Perşembe günü Türkiye'nin bu durumuyla ilgili tespit yapan, önerilerini söyleyen, eleştirilerini söyleyen Türkiye'nin en büyük iş adamı örgütü TÜSİAD'a karşı büyük bir saldırı oldu. Gazeteciler hapiste, avukatlar hapiste, sanatçılar hapiste, yani hapse girmeyen e, kimse neredeyse yok. Herkes büyük baskı altında. Fakat bütün bunlardan yılmayacağız. Ortak mücadele edeceğiz ve mutlaka başaracağız. Şunu da ifade edeyim. Biz bu iktidardan demokratik yollarla sandıkta hesap soracağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ama bir sözüm de burada yargı mensuplarına ve belediyeyi gasp eden, adeta işgal eden ve yurttaşlarımıza işkence eden, hepimizin gözleri önünde Büyükşehir Belediye Başkanımıza şimdi burada değnekle hepimizin gözü önünde gelmek zorunda kalan, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkanımızı arkadan ellerini kelepçeleyip zulmeden, bu iradeyi de biliyoruz, bu görevleri de biliyoruz. Onlara da buradan sesleniyorum. Yarın öbür gün sizlerin sahibi olmaz. Hukuk istersiniz, adil yargılama istersiniz, yine bu insanlar sizin yanınızda olur. Dolayısıyla böyle kanunsuz, hukuka aykırı işlemler yapmayın. Gün gelir, adil hukuk kuralları içerisinde sizden hesap sorulur. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Son sözüm, bundan önce de kayyum olan ve şimdi kayyum olan valiye, yolsuzluklarınız, rüşvetleriniz tümü başkanlarımızın da ifade ettiği gibi Cumhuriyet Savcılıklarında kayıt altında. Buraya, burada talan rejimine son verin. Mutlaka ama mutlaka bilin, devran döner, hesap sorulur. Bu hesabı da biz sizin gibi değil ama adil bir biçimde sorarız diyorum. Birlikte dayanışma içerisinde başaracağız. Hiç kimsenin de kuşkusu olmasın. Teşekkür ediyorum.
Değerli değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli belediye başkanlarım, il başkanlarım, ilçe başkanlarımız, değerli Van halkı, basın mensupları, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. on iki Eylül rejiminde derlerdi ki ben devletim, ayağınızı da kırarım, kolunuzu da kırarım ve öldürürüm. on iki Eylül rejimi buydu.
bin dokuz yüz seksen yıl iki bin yirmi beş. kırk beş yıl geçtiği halde ben devletim, bacağını kırarım. Bu mantığı, bu düşman hukukunu şiddetle reddediyoruz. Devlet kucaklayıcı olur. Devlet bağışlayıcı olur. Devlet merhamet duygusuyla hareket eder. Bırakın merhameti, biz hiç kimseden merhamet vesaire beklemiyoruz. Burada Van halkı kullandığı demokratik hakkını kullanıyor. Anayasanın otuz dördüncü maddesinin ilk fıkrası şunu der. Toplantı ve gösteri yürüyüş hakkı önceden izin alınmaksızın yapılır deniliyor. Bu mevcut anayasanın otuz dördüncü maddesini ben cebimden çıkarmaya çalışıyorum anayasayı ama herhalde heh, onu da çıkarmış olduk. Yani anayasal hakkını Van halkı kullanıyor. otuz dördüncü madde bir silahsız, iki barışçıl, üç demokratik hakkını kullanıyor ve bu demokratik hakkının karşılığı bu şekilde bastonla eş belediye başkanımız halkın karşısına çıkıyor. Aslında burada şu anda cezaevinde olması gereken kim? Biz siyasetçilerin karnesini halk verir. Der ki kardeşim halkın karşısına çık, halk sizden memnunsa size oy verir. Sizden memnun değilse oy vermez. E, belediye başkanımız anlattı. Önceki kayyum bu belediye başkanı sıfatıyla kayyum olarak atanmıştı. Van halkı demek ki onun icraatlardan memnun değildi. Faaliyetlerden memnun değildi. Memnun olsaydı A K P'li adaya oy verecekti. Memnun aslında onun oradaki faaliyetlerdeki memnuniyetsizlik A K P'ye olan memnuniyetsizliktir. E, e siz memnun da olmasanız da ben yine kendi temsilcimi atıyorum. Bunun adı zorba devlettir. Biz zorba devleti reddediyoruz. Biz hukuk devletini istiyoruz. Hukuk devleti eğer olmuş olsaydı bugün bu kayyum olmazdı. Aslında bunun yani başlıklar şekilde sayarsak bu şekildeki kayyum rejiminin sakıncaları nelerdir? Bir, bu demokratik meşruiyeti zedeler. İki, iki, seçmenin iradesini yok sayarak demokrasiyi zedeler. Üç, yerel yönetimleri işlevsiz hale getirir. Yani burada yerel yönetimlerin bulundukları kentin ihtiyaçları doğrultusunda hareket etmesi gerekirken kayyum ne yapacak? Efendim A K P'nin politikalarını ve faaliyetlerini halka dayatmış olacak.
Ve burada hesap verebilirlikten kurtulmuş olacak. İşte zaten eğer hesap verilmiş olsaydı halk aslında bunun hesabını sordu sandıkta. Yani mevcut olan kayyumun faaliyetlerini beğenmeyerek oradaki hesabı sordu. Ama Sayın Başkan da suç duyurusunda bulundu. Aslında şu anda cezaevinde olması gereken kayyum bugün belediye başkanı olarak atanmış durumda. İşte biz ne diyoruz? Burada hukuk, hukuk, hukuk diyoruz. Ve burada hukukun üstünlüğüne aykırılık söz konusu ve en büyük sorun toplumda kutuplaştırmayı yaratıyorlar bunlar. Ve bunlar toplumun barışını, birliğini, beraberliğini zedeliyorlar. Onun için bu bir faşizmdir. Faşizme karşı hep birlikte omuz omuza verip otoriter rejimin yerleşmesine izin vermeyeceğiz. Bu mücadele bir demokrasi mücadelesi ve bu mücadele bir insan hakları mücadelesi. Bu mücadele düşman hukukuna karşı mücadeledir. Söz verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Demokrasinin.